Merhaba arkadaşlar. Covid-23 testinin ikinci sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Bakın yine bir alan sorusuyla karşı karşıyayız. Ben size şöyle bir şey sormak istiyorum. Acaba EF ile DC ya da AB birbirine paralel midir? Paraleldir arkadaşlar. Neden? Bakın burası kaç derecedir? 90 derecedir. Burası kaç derecedir? 90 derecedir. Dikdörtgen olduğundan dolayı. Burada karşı durumlu açılar söz konusu bakın. Karşı durumlu açıların toplamı kaçar dereceydi? 180 dereceydi. Bu da o şartı sağladığından dolayı EF hem AB'ye hem de DC'ye nedir arkadaşlar? Paraleldir. Şimdi ben bu paraleli nasıl kullanacağım? Bakın şurayı uzatıyorum, devam ettiriyorum. Burada bir Z kuralı var. Bakın ben bu açılara isim verirsem AA dersem Z kuralından buradaki açıda ne olacaktır arkadaşlar? A olacaktır. Buradaki açılarda BB demek istiyorum bakın. Yine Z kuralından arkadaşlar buradaki açı ne olacaktır? B olacaktır. Böylece bakın burada ikizkenar üçgenler elde ettim. AA o zaman bu kenarla bu kenar birbirine nedir? Eşittir. Burası BB ise bu kenarla bu kenar da birbirine eşit olacak. Bakın burada bir muhteşem üçlü oluşmuş oldu. Peki bunun tamamı 4 olduğu için bu iki eşit parça olduğu için buralar kaçar birim olacak arkadaşlar? İkişer birim olacak. Bu yeşille işaretlediğim yerler 2 2 ise şu orta kısım da 2'dir. Dolayısıyla bakın buradan buraya kadar ben bu noktaya mesela K noktası diyecek olursam K'dan F'ye kadar olan bütün uzunluk 12 birim mi yaptı arkadaşlar? Burası 12 birimse burası da 12 birimdir. Burası da 12 birimdir. Bir kenar uzunluğu, daha doğrusu kısa kenar uzunluğu 4 birimdi. O zaman alanım neydi arkadaşlar? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Yani benim cevabım kaç olacak? 48 olacak gençler.